Saatte 600 ile 1200 litre arasında bir küçük ölçekli endüstriyel dondurma tesisi pastörizasyon sistemi. Sistemde homojenizatör, filtreler ve mix tankları gözükmektedir. Mix tanklarında hazırlanan miximiz <clears throat> bir pompa vasıtasıyla pastörizasyonumuzun balans tankına gönderiliyor ve oradan plakalı pastörizatörle pastörizasyon yapılıyor, homojenize ediliyor ve daha sonra holding time'ı dinlendirildikten sonra da ürün olgunlaşma tanklarına gönderiliyor.